Kadınların erkeklere söylemediği neler var? Saçımı bazı şekillere soktuğumda bu bir süredir saçımı yıkayamadığım anlamına geliyor. Tuvalette konuştuğumuz şeyler. Bazı erkeklerde mükemmel kalınlıkta ve uzun kirpikler var ve onları çok kıskanıyoruz. Bazen üzgün müyüz yoksa kızgın mı gerçekten bilmiyoruz. Hormonlar çok karışık şeyler. Neden tuvalete yalnız gitmediğimiz? Ne kadar korktuğumuz. Küçük yaşlardan itibaren erkeklerden korkmak bize öğretiliyor. Evde yalnızken, ya biri evime girerse diye, park yerindeyken, ya biri beni zorla arabasına alıp kaçırırsa diye, sokakta yürürken ya biri beni takip ediyorsa diye düşünmek zorundayız. Kız arkadaş gruplarında birbirimize her şeyi anlatıyoruz. Olur da birbiriyle arkadaş iki kıza aynı anda yürüyorsanız, bilin ki bunu birbirimize anlatıyor, mesajlarınızı gösteriyor ve arkanızdan dalga geçiyoruz. Hızlı araba sürdüğünüzde bunun çok havalı bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Aksine sorunlu bir geri zekalı olduğunuzu düşünüyoruz. Size fazla iltifat etmiyoruz, çünkü size yürüdüğümüzü sanmanızdan korkuyoruz. Bu herkes için geçerli mi bilmiyorum ama ben bir şeyler hakkında söylendiğim ve kızgın olduğum zamanlarda tavsiye istemiyorum. Sadece dinleyecek ve yargılamayacak birini istiyorum. Bizi kestiğinizde bunu fark ediyoruz. Bazen sırf zeki hissedin diye bir şeyleri bilmiyormuş veya anlamıyormuş gibi yapıyoruz. Mesela eski sevgilim, benim futbol kurallarını anlayamadığımı sanıyordu. Tabii ki birkaç basit kuralı aklımda tutabilecek kapasiteye sahibim. Ama rol yapıyordum, çünkü gülerek bana anlatışı çok tatlıydı.